Sana verdiğim kağıtları hallettin değil mi Remziye?
Merak etme Hüsnü, sağlam yerde.
Sağlam yerde mi? Ne demek sağlam yerde? Remziye, sen o kağıtları yok etmedin mi lan?
Yok et demedin ki, hallet dedin, yok et demedin.
La havle ve la kuvve. Hallet ne demek?
Hallet hallet demek, yok et yok et demek.
Tövbe estağfurullah, ne etti peki?
Ne yapacağım canım, sakladım.
Ay del, va, lan ben akılsız karım, benim aptal karım, deli karım. Lan ne yapacağım ben seni lan, git şunları yok edeceğim karı. Yürü.
Ne bağırıyorsun be? Bakarız. Bir şey işitmedin.
Çayını şiittirme şimdi beni, yürü. Allah Allah, bir de beni dinle lan. Bir de doğru yerinde dinle lan.
Sakladık diyorum ya.
Lan kalacağım şimdi yanına.
Aa. Aa. Nerede bu kağıtlar be? E buraya koydumdu ben bunları. Acaba başka bir yere koydum da unuttum mu? Ama yok ya, buraya koydum ben kesin. Allah Allah. Ay.
İyi. Tamam mı? Hallettin mi?
İşte hallettim sayılır, girdim. Baktım kağıtları, o yanına aradım, bu yanına aradım. Yani kağıtları neredeyse hallediyordum da Hüsnü. Az kalmıştı <laughs> yani. Baktım, koyduğum yere baktım. Sonra başka bir yere daha baktım. Sonra döndüm yine aynı yere baktım. Ama <laughs> kağıtlar uçmuş Hüsnü, kağıtlar yok.
Nasıl kağıtlar uçmuş lan? Ben seni bir uçururum, bir daha yere konamazsın ha.
Hüsnü vallahi ben onları sakladıydım da.
Lan ne oldu lan buraya? Buranın hali ne böyle?
Ya Hüsnü ben işte kağıtları bulamayınca biraz telaş yaptım herhalde.
Lan şeytan diyor Allah yarattı deme. Bir tane patlat gözünün üstüne. Ondan sonra kadına şiddetli vurma diyorlar ya. Kız nereye koydu şunları bir düşün.
Hüsnü işte bu şuraya bu yana koymuştum, yok şimdi.